Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft oynuyoruz. Büyük ekranda hadi bak şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıyor. Bu ikinci şeyi açılma çalışı. Çok iyi. Şimdi düştüm yere. Bakın. Bak şimdi şöyle açtım. Şöyle atlıyor. Atla atla. İkisini de açtı. Şöyle gideyim, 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 gideyim. Çamur. Şunu da yayayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kaliteli bir oyun. Gördüğünüz gibi böyle bu oyun çok güzel. Şöyle yapıyor. Odun koyuyor. Şöyle. Ondan sonra çamurda evimizi yap.